Şimdi bunlar yaptılar, yaptılar, canlarını çıkarttılar. Ne yaptılar? Robot yaptılar. Hala uğraşıyorlar o robota. Kaç milyar dolar gitmiş robota. Japonya ayrı uğraşıyor, Amerika ayrı uğraşıyor. Peki bu robot ne yapar? Ameliyat yapacak, ameliyata girecek, doktora yardım edecek, onu süpürecek, ev süpürecek, şunu yapacak, bunu yapacak falan falan falan. Ama şarjı bitmezse, ama pili varsa, ama düğmeye basarsan, ama kapatma düğmesine basarsan hiçbir şey yapabilir mi? Yapamaz. Bu kadar Amerika, Rusya, Japonya toplanmış, bir robot yapmış. Efendim göğe yürüyor, göğe elini kaldırıyor bir şeyler. Ama ceryan gitti, pil bitti, iş bitti. Sinek öyle mi? Değil. Küçücük sinek ama ne seni takar ne Amerika'yı takar. Sivrisineği Allah niye yarattı? İmam Şafii radıyallahu anh'a sordular. Dediler ki Allah Teala bu sivrisineği niye yarattı? Buyurdu ki medilleten lil muluk, kralları rezil etmek için yarattı. Ne demek? Nemrut neyle helak oldu? Dünyanın tek hükümdarı, bütün dünya ondan sorulur idi. Bütün orduya Allah sinekler, sivrisinekler yolladı. Ne kadar sivrisinek biliyor musun? Onlar biraz iri sivrisinek. Öyle iri sivrisineklerden bulut gibi geldi. Bütün ufku kapladı. Ufuk görünmüyor. Dağlar, taşlar görünmüyor. O kadar sivrisinek var. Nemrud'un ordusu kaç milyon? Koca orduya sivrisinek geldi. Ne kadar geldi biliyor musun? Bir adama 1 milyon, 2 milyon düşüyor. Bir adama. Allah'a ne var? Ol dedi mi oluyor. Senin gibi imalat yapayım diye 1000 tane ayrı hesap, 2000 tane ayrı hesap. Hacı abi 5000 istiyorsan rakam şu kadar yükselir falan. Öyle bir şey yok. Ol dedi mi oluyor. Adam başına düştü 1 milyon sivrisinek ya. Ne yapıyorlar biliyor musun? Adamı geliyorlar buradan yemeye başladıkları anda bir bakıyorsun tak et gitmiş, iskelet düşüyor yere. Et kalmıyor. Ayaktan yere düşene kadar iskelet. Et kalmıyor. Tefsirde okudum ben bunu. Filmde seyretmedim ha. Amerikalılar bakalım bunu ne zaman çevirecek. Ondan sonra İş sıra geldi Nemrut'a. Nemrut kaçıyor, kaçıyor. Mevla da onu öldürmek istemiyor. Yoksa ona da hadi sen Nemrut olsun, şanın, şerefin, hatırın için sana 10 milyon sinek. Öyle yapmıyor. Niye? Ölsen çabuk kurtulamazsın. Biraz koş bakalım. Rezil ol. Koştu, koştu, koştu. Nasıl kaçtı? Sarayına girdi, kapıyı da kapattı. Oh derken bir sivrisinek girdi kapının deliğinden. Sivrisinek girer. Eski kapılar da biliyorsunuz. Delikleri büyük, anahtarları büyük böyle kapılar eskiden. Oradan sivrisinek girdi. Oradan da geldi burnunun deliğinden girdi. Ne yapacağım? Durup dururken ne ya? Şimdi biz sokaklarda bu kadar geziyoruz, sinekler bize bir şey yapmıyor diye rahat rahat dolaşıyoruz. 1 milyon insanın içinden Allah gönderse bir sineği gelir senin burnuna girer, kimseye girmez. Mevla dese ki şuna gir, ona girer. Şaşmaz. Oradan sinek, nasıl bir sinek? Topal. Topal sinek. Yani Allah Teala buyuruyor ki, ey dünyanın tek kralı olan Nemrut, sana diyor 1 milyon sinek fazla gelir. Bir sinek, sağlam sinek bile fazla gelir, sana topal sinek yeter. Sinek girdi buraya, kafasında vız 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 vız. Şimdi ne yapacak? Dedi ki, Nemrut böyle duruyor. Kafası durmuyor. Vurun dedi kafama. Belki durur dedi. Bir tanesi tokmağı aldı, kafasına böyle vuruyor yavaş yavaş. Hızlı vur dedi, hızlı vurun. Yani sinek durmuyor. O acıyı duymamak için vurduruyor. Kafasına vurdukça ya sen hızlı vuramıyorsun diyor. Başkası hızlı vuran gelsin. En çok vuranınız diyor en makbulümüzdür. Öyle biraz bir duruyorlar. Şöyle bir duruyor, sinek başlıyor. Vız! Vurun vurun diyor. Ne kadar dayanır adamın kafası tokmağa? Beyni iptal oldu. Beyin ezildi. Öldü gitti. Anladın mı şimdi? Çifte teke yemin ederim. Allah'ın en ufak ayetlerinden biridir sivrisinek. Bak ne kadar büyük ayettir.